Cenab-ı Hak akşamımızı hayırlı eylesin, hayırlara vesile eylesin. Allah okuyacağımız şu hadisi şerifin kutsiyetini, esrarını cümlemizi ruhaniyetine halk eylesin. Rabbimiz Azze ve Celle okuyacağımız vaaz-ı şeriflerden de Ya Rabbi cümle geçmişlerimizi hissedar eylesin. Allah'ım onların da ruhlarını aziz etsin inşallah. Evet. Rebiülevvel ayındayız. Peygamber Efendimizin dünya teşrif ettiği ay. Allah'a binlerce hamdolsun. Bütün peygamberlerin, bütün peygamberlerin rivayete göre yüz yirmi dört bin, Kur'an-ı Kerim'de geçen yirmi sekiz, yirmi dört tanesi mutlak, üç tanesi ihtilaflı. Hazreti Uzeyr, Hazreti Lokman, Hazreti Zulkarneyn aleyhissalatü vesselam, bunlar ihtilafı, ihtilaflı. Nebi diyen de var, veli diyen de var. Bir rivayete iki milyon tane peygamber geldi. Bir kitapta da okumuştuk. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sakallarının sayısı adetince peygamber gelmiştir. Nebiler gelmiştir. Bu nebiler hepsinin ittifak ettiği bir duaları var. Hazreti Adem başka bir dua etti ama diğerlerinin külliyen Ya Rabbi bizi bu sıfatlarımızdan soy, bizi bu sıfatlarımızdan arındır, bizi Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselama ümmet yap. Peygamberliğimizi al, sıfatlarımızı al, ne yap? Ne yap? Bizi Hazreti Muhammed'e ümmet yap. Bunların içerisinde bu işe böyle azı dişiyle tabiri caizse çok ısrar eden Hazreti Musa'dır aleyhissalatü vesselam. Çok yalvardı. Peygamber Efendimiz'e ümmet olmak için çok yalvardı. Mevla Zülcelal Hazretleri ona dedi ki sen çok erkendesin dedi. Bunu Mevla kabul etmedi. Bir peygamberin duasını kabul etti. O da Hazreti İsa İbni Meryem aleyhissalatü vesselam. Rabbim şefaatine nail eylesin inşallah. Ama şimdi düşünün. Peygamberlik sıfatından ayrılıp da sizin yerinizde olmak isteyen peygamberler. Bu nimeti Allah Zülcelal Hazretleri onlara vermiş mi? Vermemiş bak. Hazreti Musa Ya Rabbi dedi, ne olur dedi, ondan bana bahset. Aşık oldu. Hazreti Peygamber Efendimiz'e aşık oldu. Kaç bin sene evvel. Gitti geldi yalvardı. Beni sıfatlarından arındır. Allah-u Teala ile konuşuyor. Ne diyoruz? Musa'yı Kelimullah, Allah ile konuşan, vasıtasız konuşan. Beni bundan da al, bu makamdan da al, Resullükten de al, peygamberlikten de al. Cennet garanti. Cennet garanti peygamberlere. Peygamber doğurur. Yani doğurulur. Sonradan peygamber olunmaz. Cennet yüzde yüz garanti. Cennette Mevla ile birebir görüşmek yüzde yüz garanti. Ama ne dedi? Beni Muhammed'e aleyhissalatü vesselama beni ümmet yap dedi. Biz böyle bir şey dedik mi? Demedik. Böyle bir yakarışta bulunduk mu? Bulunmadık. Ama Rabbimiz Azze ve Celle Azze ve Celle bizi ezelde Hazreti Peygamber Efendimiz'e ümmet yaptı. Nasıl yaptı? Bizlerin ruhları tercih ettiğimiz için yaptı. Peygamberlerin peygamber olma ruhları tercihleri yok onların. Allah veriyor. O farklı bir, bir şey yani. Tamam. Sizlerin ruhları ama peygamberi seçmek, Peygamber Efendimiz ümmet olmak, sizin akıllarınız orada bunu tercih etti. Bu bir üstünlük. Bu bir var ya, bu beş sıfır üstünlük, on sıfır üstünlük, yüz sıfır üstünlük. Elhamdülillah bu ay bize alemlere rahmet olan Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşrif ettiler. Değil mi? Allah'ım cümlemizi, cümlenizi, bütün geçmişlerimizi şefaatine nail eylesin inşallah. Bütün müminler Allah Resulü'nün alnının nurdan terleyen nurdan yaratılmıştır. O yüzden müminin ruhu alnından çıkar, gavurunki de burnundan çıkar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere Kur'an'ı ve sünneti bıraktı.
Hadisi şerifleri bıraktı. İnşallah bugün de size birkaç tane Efendimizin inci gibi dişlerinden, inci gibi dudaklarından dökülen birkaç tane hadisi şerif okumaya çalışalım, anlamaya çalışalım ve hayatımıza onlarla yön vermeye bakalım. Yoksa gerisi boş. Her şey boş. Her şey boş olur. Hadisi şerifler olmasa hayatımızı yönlendiremeyiz. Yani Kuran anayasadır ama kanunları koyan da peygamberdir aleyhissalatü vesselam. Kanun farklı, anayasa farklı. Anlatabildim mi? Efendimiz hep onları bize izah, izah etmiştir, anlatmıştır. Ne yapmamız gerekeni söylemiştir. Allah Zülcelal Hazretleri Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım yolundan, izinden ve Rabbim dostlarından bizi ayırmasın inşallah. Evet. Biz en son ümmetiz ama ahirette en önce haşrolacak ümmet biziz. Ve bu ümmetten önce cennete girecek hiç kimse yok. Ve Allah-u Teala ile birebir konuşacak bu ümmetten başka kimse yok. Allah Zülcelal Hazretlerini direkt görecek olan, direkt bu gözlerle yani. Yani bu gözler dedim, dünya gözü görmez. Orada gözlerle ve ila rabbihe nazira. Onlar Rablerine bakacaklar. Ya Resulallah görecek miyiz? Ayın on dördünde dedi sizi dedi yani ayı görmenizden engelleyen bir şey var mı? Yok ya Resulallah. Dolunay, Eyyamul Bedir. Öyleyse ahirette de cennette Allahu Teala Hazretlerini sizi Allah'ı görmekten sizi hiçbir şey men etmeyecek. Allah kendisine has bütün müminlere görünecek. Ama herkesin makamına göre. Herkesin makamına göre. Kimisi bin sene kalacak. Yani şöyle düşünmeyin. İşte Allah'ı ziyarete gittik. Buradaki ziyaret gibi buradan girdik oradan çıktık. Yok yani. Veyahut da bir münadi gelecek. Bir münadi. Münadi nida eden, çağıran demek. Hazırlan. Ey Ebu Bekir, Mevla'yı ziyarete gidiyorsun. Gelecek, hazırlan. Hazırlan ey Ebu Bekir. Mevla'yı görmeye gideceksin. Ne kadar sürecek hazırlanmak? Bin yıl. Belki on bin yıl, belki yüz bin sene bir hazırlık dönemi olacak. Yemeyecek, içmeyecek, uyumayacak. Oradaki o haberin, haberin lezzetiyle cennet nimetlerinden kesilecek. Mevla'nın yanına gidecek. Mevla'nın yanına giderken öyle latayifleşecek ki tabiri caizse yok. Yani yok olacak.
Nasıl ki bin, iki bin derece ateşe bir demir atsalar havadayken su oluyor. Değil mi? Kayboluyor ortada. Yok gitti, nereye gitti? Az önce elimizde bir cisim vardı ama şimdi yok. Öyle bir lataife olacak. Tamam. Mevla'ya mekandan münezzeh Rabbil Alemin. Hemen Mevla'nın huzuruna gidecek. Mevla'yı görecek. Bayılma da yok. Mevla ile konuşacak. Mevla ile konuşacak. Efendimiz ne buyurdu? Bütün peygamberlerin başlarına gelen sıkıntı, üzüntüyü toplasanız dedi. Nedir o ya Resulallah? Ben miraca çıktım, geri döndüm dedi. Mevla ile konuştu, geri döndü. Yani bu çok büyük bir şey, sıkıntı. Ayrılmak zor oradan. Diyoruz ya tarikatta. Neydi? Seyri anillah. Allah'tan dönüş. Allah'tan geriye geliş. Zor. Allah'ı gördü, konuştu. Geriye dön dedi. Nasıl dönecek? Dön dedi kullarımın arasına dedi ya. Nasıl ayrılsın? Ayrıldı. Ne için ayrıldı? Bizim için ayrıldı. Neyle mukayese edelim bunu şimdi biz? Hazreti İdris'le edelim. Hazreti, Hazreti İdris, Ya Rabbi dedi ya ne olur dedi şu cenneti bir göreyim, cennetçe bir yakın bir göreyim dedi ya. Ne var yani sanki bir gireyim şuraya dedi. E tamam dedi, bu bedenden olmaz o iş. Ne yapmamız lazım? Ölmen lazım. E tamam dedi, öleceğiz. Al canımı, Azrail geldi. Peygamberin canı. Dedi alacağım dedi. Tamam. Aldı. Can çıktı. Dedi. E dedi bir cennete gitmeden bir cehennemi de göreyim dedi. Cehenneme gitti baktı. Sıratı geçti. Cennete girdi. Dedi. Tamam dedi. Cebrail dedi çık. Sen artık dedi iş bitti. İdris Aleyhisselam dedi yok ya. Nereye çıkıyorum dedi. Dedi vallahi dedi senden böyle anlaşmışız dedi ya. Sen cenneti gezdin, gördün, evet. E çık o zaman dedi. Sen böyle dedin. Ya dedi çıkmam dedi. Nasıl çıkmazsın? Vallahi çıkmam dedi. Allah Allah gel çık. Ya Rabbi dedi bu ne diyor dedi ya. Ne diyor kulum dedi. Vallahi çıkmıyor. Dedi tut yakasından çıkart dedi. Yaklaştı. Dedi sen çıkaracağım. Ya Rabbi dedi. Ne yapıyorsun sen dedi ya. Dedi çık oradan dedi, sen böyle seninle anlaşmamız böyle. Vallahi anlaşmaya çizik attı, yırttı attı. Dedi ya Rabbi dedi. Ben burada kalmayı hak etmişim dedi. Nasıl? E vallahi dedi siz diyorsunuz küllü nefsin zayikatül mevt. Her canlı ölümü tadacak. E vallahi ben öldüm.
Herkes cehenneme uğrayacak. E vallahi uğradım. Herkes sırattan geçecek. E oradan da geçtim. E müminlerin yeri Darüsselam'dır, cennettir. E vallahi ben de cennetteyim zaten dedi. Siz benden ne istiyorsunuz dedi ya. Bırakın benim yakam dedi. Vallahi Mevla Teala dedi. Ulan bırak dedi ya. O da kendine dedi. İdris Nebi Hülle o da kalsın orada dedi. Dedi yok ayakkabılarım var orada dedi. Ayakkabılarımı getirsin Cebrail dedi. He ya ayakkabılarını getirtirdi. Dedi ayakkabılarım kaldı. Hazreti İdris bak dönmedi. Cennetten dönmedi. Bırak Mevla'yı görüşmeyi. Git ey Muhammed kullarımı irşat et dedi. Cennet ya. Cennet dedikleri birkaç tane köşk imiş, birkaç tane huri imiş. İsteyene ver onu, bana seni gerek seni. Yunus Emre istememiş cennet. Peygam-, Peygamberimizin ümmet şeyi alimlerinden yani ümmetinden bak diyor ki isteyene ver onu. İmam Rabbani Hazretleri de öyle diyor yani. Cennete girmek isteyen yani Evliyaullah'tan büyüklerden cenneti niye isterler? Allah'ın hak Resulü orada olduğu için. Peygamber Efendimizle beraber olmak için isterler. Yoksa cennetin güzelliğine, cennetin şu su bu su umurlarında değil. Umurlarında olsaydı Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh, Ya Rabbi şu cesedimi öyle büyüt de cehenneme koy ki ümmeti Muhammed'den bir kişi cehenneme girmez. Ve girerse peki onu niye yapıyor? Girerse diyor Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzülmesin diye. Ümmetinden orada kimseyi görmesin diye. Niye yapmış bunu? Peygamberimiz üzülmesin diye. O mahzun olmasın diye. Geldiler Mekke fethinde dediler ki ya Ebu Kuhafe, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e, evet baban dedi Müslüman oldu. Ne yapması lazım? Sevinmesi lazım. Yani çok mutlu olması lazım. Ne yaptı Hazreti Ebu Bekir Efendimiz? Dizlerin üzerine yere çöktü, ağlamaya başladı. Nasıl ağlıyor ama? Dediler ki ya Ebu Bekir, sana böyle bir müjde verdik. Sevinmen gerekmez mi? Bak baban Müslüman oldu. Buna çok dedi şükretmen gerekmez mi? Dedi keşke bu müjdeyi Resulullah'a verselerdi, amcan Ebu Talip Müslüman oldu deselerdi diyor. Keşke Resulullah bu müjdeyi duysa dedi. Ona ağlıyorum dedi ya. Hayatlarını, her şeylerini Resulullah'a bağlamışlar.
Efendimiz'e bağlamışlar bak. Keşke bu haberi Resulullah'a verilseydi de amcan Ebu Talip Müslüman oldu deseler de bu haberi o alsaydı. Biz şimdi nerede? Biz bir vadideyiz, onlar bir vadideler. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Efendimizin ümmeti kırılıyor, biçiliyor, dökülüyor. Müslümanın umuruna gelmiyor ya.